Oh, Belinda da yoktur arkadaşlar. Aldım onun oyuncaklarını. Bunları yiyeceğim hepsini. Ama sanki sesleri geliyor. Hemen bunları odada bir yerlere saklayayım arkadaşlar. Bulamazsınlar. Bulamazsınlar. Alıp yiyeceğim ben bunları. Aa, bunu nereye saklasam acaba? Bunu nereye saklasam? Şuralara bir bakıyorum. Sesi geliyor arkadaşlar. Hala sesi geliyor. Bir taneyi de saklayayım arkadaşlar. Bir tanesini buraya sakladım bakın. Bence bulamaz onu. Ondan umutluyum arkadaşlar. Ee, bunu, bunu da şuraya saklayayım. Şuraya saklayayım. Evet. Oraya sakladım arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Ceylan kardeş, seni hemen yemem lazım. Afiyetle yiyeceğim seni. Seni veremem. Seni düzgün bir yere saklamam lazım. En göz önünde duracak bir yer. Akıllarına bile gelmez. Oraya koydum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş. O kedileri de burada. İnşallah söylemezler beni Belinda'ya. Hemen yavaş yavaş gitmem lazım. Hemen gidiyorum arkadaşlar.
Ayşe bir şey yok.
Cadı mı geldi? Hadi gel bakalım gel.
Aa, Erhan Erhan çabuk gidelim, cadı gelmiş.
Gel. Gel.
Çabuk. Eyvah eyvah, cadı gelmiş evimize arkadaşlar. Belinda fark etti. Aa, hani zürafa yok, ceylan yok.
Ha oyuncağın nerede senin?
İnanmıyorum, ejderha yok. Arkadaşlar cadı hepsini almış ya. Aa, eyvah eyvah. İyi ki bunu almamış ya. Hemen bunu şuraya koyayım arkadaşlar. İyi ki Belinda fark ettin. Hadi bul Belinda, nerede? Hemen bulmamız lazım. Ara hadi ara. Ara anneciğim.
Oyuncu kapatı ve gel.
Hayır hayır, cadıyı arama aşkım, bu cadıyı arıyor ya.
Cadı yarama kızım.
Cadıyı arama.
Oyuncağını almış oyuncağını.
Kameram kamerada arıyorum ben.
Aa,
Aa Belinda şuraya mı baksak? Belinda, Belinda şu koltuğun arkasına bak.
Tamam.
Bak bak çabuk çabuk. Oraya koymuş olabilir bu cadı, oradan oyuncak da çalmıştı. Belinda'nın oyuncağını çalmıştı.
aa bir tanesi buradaymış.
Aha bir tanesi burada.
Buna ne olmuş?
Hangisini bulduk? Evet ver, ver onu bana. Hadi Belinda diğerlerini bulalım. Bir tanesini bulduk arkadaşlar. Bakar mısınız?
Belinda gel Belinda.
Dışına bir sihirler yapmış bunun. Bu sihiri çözmemiz lazım arkadaşlar. Diğerini arıyor şimdi Erhan abiniz.
Belinda, Belinda.
Aa bir tanesini daha buldu. Aa Ceylan'ı da bulmuş arkadaşlar. Belinda diğerini de bul hemen. Diğerini de anneciğim. Çabuk çabuk, nerede? Hadi bul.
Nereye gitmiş bu?
Aa Erhan abiniz balonun arkasına. Ben de şuralara bakayım. Aa buralarda da yok arkadaşlar. Şuraya da bakacağım ben. Şuraya da bakacağım. Burada da yok. Aa bu koltuğun arkasında da yok. Belinda nerede acaba? Sehpanın orada yastığın arkasında mı? Hayır. Arkadaşlar nerede bu ya? Cadı nereye koymuş? Aşkım nereye koymuş? Cadı nereye koymuş? Bir bakalım ya.
Belinda.
Aa. Aşkım bir baksana oralarda mı? Aa.
Ya eyvah eyvah, buldu arkadaşlar.
Belinda. Belinda.
Erhan abiniz buldu.
Belinda.
Ver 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 bana ver.
Ben bana
Aşkım bir dakika, Belinda bunların dışına bir şey yapıştırmış. Nasıl yapacağız bunu? Sihir yapmış aşkım.
Aa,
Sihir yapmış.
aşkım bence bir suya atalım, deneyelim.
Suya mı diyorsun?
Evet.
Belinda sence?
yok
Belinda git su getir. Su getir çabuk.
Hadi su alıp gidelim. Hadi su alalım.
Su al gel hadi hadi Belinda.
Hadi. Gel.
Aşkım getirdim getirdim Belinda. Belinda su getirdim. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Gel. Gel babacığım buraya otur.
Belinda gel.
Gel buraya gel.
Gel gel gel.
Ama kurtarmamız lazım bunları.
Çabuk.
Hadi gel.
Şunların içine koyarız tabağımızı.
At bir tanesini.
Ne oldu?
Aa, dur bekle, dur bekle, dur bekle.
Aa.
Aşkım rengi değişti bunun.
Rengi...
Hii, erimeye başladı.
Aa. Aa, Ceylan'ı kurtardık.
Erimeye başladı.
Ya Ceylan kurtuldu Belinda. Aşkım ya nasıl bildin bu sihri sen?
Allah.
Aa, Ceylan çıktı arkadaşlar. Ceylan almış cadı. Aha. Diğeri de çıktı.
Dur dur dur, koyman lazım babacığım bak. E,
Evet anneciğim bakar mısın?
al bunu da kurtar, bunu da kurtar.
O da çıktı. Hadi diğerini de koy. Evet. Bakayım.
Bekle dur, şu bekle.
Pembe ejderhamızı da cadı sarmış arkadaşlar.
Elini koy içine de elinden gitsin.
Bakalım. Çıktı mı peki?
Hmm. Bu da kurtuldu.
Aa, kurtuldu ya. Arkadaşlar sonunda Erhan abinin sihiri çözdü ve kurtuldu.
Kurtuldu.
Hepsi kurtuldu arkadaşlar. Bakar mısınız?
Dur ele vurma.
Ya canlarım benim. Belinda çok korkmuşlar sen yokken ya. İyi ki bulduk anneciğim. Evet, bence babana teşekkür etmelisin. Baban olmasaydı bu oyunu bulamazdık biz. Evet.
Tamam abi yeterli.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen cadıya meydan okuyun diyen kanala abone olsun, videomuza like atsın ve yorum atsın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.